Bir de tabii şu şekilde sözler söyleniyor. Yani mürşit Allah ile kul arasına giriyor. Hani Allah'a ulaşmak için vesile arayın buyuruyor ya Mevla. Yani bu Mevla'ya ulaşmak için vesile kabul etmiyor da onu. Ne diyor? İşte Allah ile kul arasına giriyor diyor. Sanki Allah ile arası çok iyi de he? O ne yapıyormuş? Arasına giriyormuş. Ya senin arana girmiyor. Aranı yapmaya çalışıyor aslında. O mantaliteye göre. He, bunu böyle anlamak lazım. Hatta Necip Fazıl gemide giderken tabii ki yani onun da bir cahiliye dönemi olmuş ama sonradan efendim Abdülhakim Arvasi Hazretleri'ni tanıdıktan sonra hatta kendi ifadeleri var işte diyor ya, bana yakan gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma ebediyet çivisini çaktınız diyor. O da bir tasavvuf büyüğüdür. Abdülhakim Arvasi Hazretleri yani gönül dostlarından. Yani bakıyoruz da antiparantez şunu da ifade edeyim kıymetli kardeşlerim. İşte bu ona müşrik diyen, bunu tekfir eden, efendim söyleyeyim cedelleşen, güya efendim böyle hep bu işin sadece laf salatası bölümüyle ilgilenen, sadece konuşan, amel etmek bir kenara ama hep konuşuyor, eleştiriyor vesaire. Bunlara bakıyorsun. Yani şu adamların İslam'a kazandırdıkları pek kimse yok. Hatta kaçırdıkları çok kimse var. Veya tarihten bakıyorsun, efendim kelamcılara baktığın zaman, kelamcılar da aslında insanların hidayetine vesile oldukları çok nadir. Ha belki tabii şuna faydaları vardır. Elbette kelam ilmi de önemlidir. Kelamcılar da lazımdır. Yeri geldiği zaman münazara tabii yapacak olan efendim ilim ehli de olması lazımdır. Bu münazara ilmini de elbette bilmek gereklidir. Niçin? Ha şunun için, karşıda bozuk fikirlerin bu taraftaki o nezih akideleri, bozulmamış dimaları zehirlememesi için elbette bu elbette lazımdır. Ama yani o kimselerin pek kimseyi bu tarafa kazandırdığını maalesef göremiyoruz. Ama diğer taraftan bakıyoruz, o ehli tasavvufun, o mürşitlerin, bu gönül dostlarının on binleri, yüz binleri nasıl etkilediği, gönüllerine sultan oldu ve onların Allah yolunda, cennet yolunda o sonsuzluk kervanının peşinden nasıl gittikleri de efendim malumunuz. Yani bu zatların evet insanların hidayetine ne büyük faydaları var. İşte Abdülhakim Arvasi Hazretleri de onlardan birisi. Ne zaman onu gördü, tanıdı ve adeta hayatı değişti Necip Fazıl'ın. Dolayısıyla gemide bir gün giderken oturmuş kitap okuyor. Birisi geldi. Belli ki tasavvufa düşman, belli ki yani bu işlere karşı ama Necip Fazıl da tabii tam manasıyla böyle efendim sıradan biri gibi de sataşamıyor. Neyse geldi.
Yahu üstad dedi, bu işler için dedi vasıtaya ne gerek vardı dedi. Hani Mevla'ya ulaşacak ya. He? Şimdi çoğu mesela ne diyor bu kafadakiler? Efendim biz diyorlar direkt Allah'a ulaşacağız diyorlar. Direkt. Yani cereyanı nereden alıyormuş? Trafodan alıyormuş. Tabi motoru yakmış, haberi yok. Sana regülatör lazım. Şehir ceyranı seni yakar, kavurur, sigortanı attırır, motoru patlatırsın. Sana bir regülatör lazım. Çok gelebilir, az gelebilir. Onu ne yapacak? Azsa 220'ye çıkaracak, çoksa 220'ye indirecek. Ya. Dolayısıyla işte geliyor. Ya üstad diyor, vasıtaya ne gerek vardı bu iş için? Hiç kitap okuyor, hiç bakmıyor bile ona. Ne diyor? Evlat, madem vasıtaya gerek yoktu da ne diye gemiye bindin? Yüzerek geçsen ya. Ha, demek ki vasıtaya bak. He? Gerek varmış demek. Vasıtasız olmaz. Vasıtasız olmaz. Vasıtasız giderim demek şeytanın oyunudur. Bir kibirdir, bir gururdur. Ben kimseye boyun eğmem demektir. Ben onlara efendim tevazu göstermem demektir. Halbuki men tevâzâ lillahi fekad rafa'ullah. Her kim Allah için tevazu ederse Allah onu yükseltecek. Yani bir mürşide bende olamıyor. Bir hocanın önünde diz çökemiyor. Dikmiş burnunu, he? Allah diyor ama, lillah diyor ama ardından o kadar çok şeyler söylüyor ki Allah'ın bir sünnetullahı vardır. Şu dünyaya göndermiş. Bak hep ne var? Sebepler alemindeyiz ya. Sebepler alemindeyiz. Mevla Teala hepsini ne yapmıştır? Sebebe bağlamıştır. Vasıtaya bağlamıştır. Araya elçiler koymuştur. Yani Mevla elçileriyle arasına bile ne yapmıştır? Bir elçi koymuştur. Kullarıyla arasına bir elçi koymuştur. Peygamberleri göndermiştir. Peygamberlerle arasına da yine bir elçi koymuştur. Cebrail Aleyhisselam'ı koymuştur. Yani direkt olmuyor bakın, bir vasıta var. Bir elçi var kıymetli kardeşlerim. Ya sebepler alemindeyiz. Mevla yağmur verecek ama ne yapıyor? Bulutla gönderiyor. Mevla meyve verecek ama ne yapıyor? Bir tohumla veriyor. Ya güneşe bile çıplak gözle bakamıyorsun. Efendim gözlük gerekiyor. Gidi. Şurada efendim bildiğin yollarda bile, gözünün gördüğü adreslerde bile elinde adres var. Efendim iniyorsun, ne yapıyorsun? Birine soruyorsun, ya kardeş diyorsun, şuraya nasıl gideceğiz diyorsun. Elinde adres var, gözünün gördüğü yollar. Ama işte bir rehber lazım, yol gösteren lazım, mürşit lazım. He? Küçücük bir çocuk bile olsa amca gel ben biliyorum oraya götüreyim seni dese ne yapıyorsun? Onun peşine takılıyorsun. O çocuk seni götürüyor, diyor ki abi, amca, geleceğin, gideceğin adres işte burası. Ne yaptı şimdi? O gideceğin yerle arana çocuk arana mı girdi yoksa aranı mı yaptı? Köprü mü oldu?
Gözünün gördüğü yollarda bile, elinde adres varken bile küçücük bir çocuk ben biliyorum götüreyim seni dediği zaman peşine takılıyorsun, gidiyorsun da gözünün görmediği yollarda, o manevi yollarda, o melun şeytanın, bu nefsin binbir tuzakların olduğu bu manevi yolda rehber olmadan, mürşid olmadan sen Mevla'ya nasıl ulaşacaksın? Ya onun için bu işleri iyi anlamak lazım kıymetli kardeşlerim. Yapmıyorsan yapana laf söyleme. Yapana laf söyleme. Dilini tut. Bir de laf söylemeyi bırak. Müşrik diyor. Rabıta yapana efendim rabıta şirk diyor. Rabıta yapana müşrik diyor. Öyle bir tane denk geldi. Rabıta şirk. Ne demek rabıta dedim? Haberi yok. Rabıtanın ne olduğundan haberi yok herifin ya. He? Ya işte rabıta efendim Şeyh Efendi'yi hayalini efendim suretini hayal etmek değil mi? Yani bir Şeyh Efendi'nin, kamil mürşidin, onun efendime söyleyeyim suretini hayal etmek şirk oluyor, öyle mi? Ben de ona sordum. Baban yaşıyor mu? Vefat etti dedi. Nasıl bir adam dedim. Boyuna kadar şu kadar. Saçı, sakalı, gözü, endamı şöyle şöyle şöyle. Baban gözünün önüne geldi mi? Böyle yaptı. Evet geldi. Sen şimdi müşrik mi oldun? Sen babanı düşünmüyor musun ya? Çoluğunu, çocuğunu, eşini düşünmüyor musun ya? Affınıza sığınarak söylüyorum. Haram olan kadınları bile sabaha kadar düşünüyor. Sen müşrik olmuyorsun da öbürü o güzel Allah dostunu nur gibi o simayı düşünecek, müşrik olacak, öyle mi? Hadi oradan. Meseleleri iyi anlamak lazım. Şirki diline dolamış, önüne gelene yaftayı vuruyorsun. Senin lafında olmaz bu işler ama he? Senin lafında da ne olur biliyor musun? Hadis-i şerifte ne buyuruldu? Bir kimse bir mümin kardeşine kafir dediği zaman o söz ya onundur, doğruysa zaten yerini bulmuştur. Ama değilse bumerang gibi döner, kafanı da kırsayı, gönlünü, imanını ne yapar? Tarumar eder, mahveder. Ya söylediğin kafir olur, eğer o değilse Allah muhafaza söyleyen kafir olmuş oluyor. Hiç bu riske girilir mi ya? Bir adamı neden tekfir etmedin diye Allah sana hesap sormaz ama gel bakalım sen Müslümana niye kafir dedin? Sürterler burnunu, ben söyleyeyim sana. Şimdi burada dediğimiz gibi yani İslam'ı inkar eden, Allah'ın ayetlerini kabul etmeyen, Mevla'nın haramını helal diyen, helal dediği şeye haram diyen, bunlardan bahsetmiyoruz. Bunlar zaten iman dairesinden çıkmıştır. Mesele burada nedir? Bir Müslümanı tekfir etmek. Bir Müslümana kendi kafasına göre bir takım yorumlar yaparak onu efendim müşrik olarak itham etmek. Biz işte buna laf söylüyoruz. Bu yanlış. Buna dikkat etmek lazım. Evet kıymetli kardeşlerim.
Demek ki her insan mutlaka bir şey düşünüyor. Değil mi? Mutlaka bir şey düşünüyorsun. Çoluğunu, çocuğunu, eşini, dostunu. Ya herif hatta efendim aklı efendim dövizde, aklı borsada, aklı altında. Bir sürü efendim herkesin kafasında <coughs> hayal aleminde canlandırdığı birçok şey var. Herifin gözünde dolar işareti var. Öbür gözünde euro işareti var. Ona kimse bir şey demiyor. Ama bu Allah dostunu tefekkür ediyormuş da neymiş efendim? O bu müşrik oldu öyle mi? Hem ne buyuruldu? En-nâziru ilâ vechil âlimi ibadetün. Alimin yüzüne bakmak ibadettir. Alimin yüzüne bakmak ibadettir. E zaten onun yüzüne bakarken ibadet oluyor da hayal edince niye ibadet olmasın? E zaten bakın ne buyuruldu? Hüm, onlar öyle kimseler ki, yani evliya, Allah dostları kimdir? Ne buyuruldu? Hümüllezine izâ ru'û zikirallah. Görüldükleri zaman efendim Allah hatırlanır. Evliya kimdir? Görüldükleri zaman Allah hatırlanır. Yani bir kimseyi gördüğü zaman Allah'ı hatırlatıyorsa demek ki o Allah dostu. Bak mevzu neymiş? Allah'ı sana hatırlatıyor. Yani onun Allah'ı hatırlatması onun kaşı gözü değil. Demek onda ne var? Onların batini ve efendim ledünni kemalatlarından dolayı Allah'ın hatırlanmasına da ne yapıyorlar? Vesile oluyorlar.